Güneşe, yıldızlara sorar seni arar. Güneşe, yıldızlara sorar seni arar. Yağmura, bulutlara sorar seni ararım. Yorgunum aramaktan, gördüğüme sormaktan. Dön gel bir tanem dön gel. Ağaçlar çiçek açtı, ayrılanlar kavuştu. Dön gel bir tanem dön gel. Asırlık şu çınara, su içtiğim pınara. Asırlık şu çınara, su içtiğim pınar. Caddeye, sokaklara sorar seni ararım. Ağaçlar çiçek açtı, ayrılanlar kavuştu. Dön gel bir tanem dön gel. Ağaçlar çiçek açtı, ayrılanlar kavuştu. Dön gel bir tanem dön gel.
Sevgili izleyicilerimiz, köy tanıtım çekimlerimiz devam ediyor. Bugün yine hangi köydeyiz? Dambasan köyündeyiz. Dambasan köyünün birinci tanıtım çekimine hoş geldiniz. Evet, Dambasan köyü nereye bağlı üstadım?
Yozgat merkeze bağlı abi.
Yozgat merkeze bağlı Dambasan köyündeyiz. Yine yanımızda Dambasan köyü sakinlerinden bir kardeşimiz var. İsim ne?
Ekrem Köksal.
Ekrem Köksal. Ekrem, ne yapıyorsun? Neyle uğraşıyorsun?
Çiftçilik, hayvancılık.
Biraz anlat abicim.
Çiftçilik, hayvancılıkla uğraşıyoruz.
Evet.
İneklerimiz var. Tarlamız var.
Hayvanlarla uğraşıyorsun.
Evet.
Günler böyle devam ediyor. Kaç kardeşsin? Anne, baba yanında mı?
Üç kardeşiz.
Köyde mi? Anne, baba.
Babam yurt dışında da gelir o da.
Evet, yurt dışında.
Annem var, dedem var.
Hangi semtte yurt dışında?
Fas'ta.
Fas'ta. Kaç yıldır orada çalışıyor?
Bu sene gitti.
Bu sene mi gitti? Gelecek mi? Yine geldi mi?
Gelecek.
Gelecek. Şöyle bir selam gönder babana.
Selam olsun.
Teşekkür ediyoruz kardeşimize.
Allah'a şükür canımız sağ. Sen ne yapıyorsun? Nasılsın?
Allah iyilik versin. Biz de iyiyiz. İsim ne amca?
Adem.
Adem amca nasılsın? Sağlığın, sıhhatin nasıl?
Zararım yok. İdare ediyor iyi kötü.
Allah iyilik versin. Kaç kardeşsin?
Amin. 7 kardeşiz.
Nerede diğer kardeşlerin nerede?
Onlar koyun içinde biri, ikisi koyun içinde, biri Ankara'da, biri Yerköy'de.
Evet.
İkisi Yerköy'de. He.
Peki amca bu köye niye Dambasan demişler? Bildiğin kadarıyla, duyduğun kadarıyla. Bu köy ismini nereden almış?
Bu köy ismini bizim köyümüz şurada yukarı Büyük Pınar derik, oradaymış idi.
He.
Hemen üst yanında da <clears throat> Bacılı köyü varmış idi.
Evet.
Bizim köyün üst yanında. Oradan bizim köyden bir tanesi o Bacılı bir ağa varmış, ona çoban durmuş.
Evet.
Ona çoban durunca işte Kırık'tan da bir çobanı daha varmış adamın. İki çoban davar güdermiş idi. Bizim köyden olan çoban ağanın kızına aşık olmuş.
Hmm.
He. Ağanın kızı da bizim köyden olana aşık olmuş.
Evet.
Ondan sonra ama bunun farkına varmışlar. Farkına varınca onun 5-6 tane oğlu varmış. O da kızla içeriye mahpus etmişler.
Evet.
Ondan sonra bizim köyde o Kırıklıyla anlaşmışlar. Kırıklı adam haber getirip götürmüş.
Evet.
Bizim köyde 5-6-10 kişi mesela bir gün gitmişler. Bacılı köyüne basmışlar. Kızı çıkarmışlar, almışlar, gelmişler.
Evet. Ondan dolayı mı burası Dambasan olmuş?
Ondan sonra Dambasan kalmış köyün ismi.
Evet.
Ora Bacılı, bura Dambasan.
Evet. Peki bu köy kaç hane gurbetçisi var mı?
Hemen hemen hep yarıya gurbet.
Nerede? İl dışında mı var? Yurt dışında gurbetçisi var mı?
Yok, var da
Kaç hane vardır yurt dışında?
yurt dışında
Bir 5-10 hane var herhalde.
5-10 hane var, he, var.
Evet. Peki.
Hep Ankara'da bizim koyun adam. Şuralar hep öylece ev oldu. Şöyle bak taş oradan ağrı, yukarıdan.
Evet. Ankara'da gurbetçisi çok.
He.
Ankara'da 100-150 hane var o zaman.
Ankara'da evimiz çok. 150 değil, 300-400 hane var.
300-400 hane.
He.
Evet. Peki bu köyün etrafında hangi köyler var amca?
Deli Hasan'ın köyü var şurada yukarıda.
Orası Yozgat'a mı bağlı, Yerköy'e mi bağlı?
Yozgat'a bağlı, buraya bağlı.
Yozgat'a. Evet. Başka?
Ondan sonra Hayderbağlı köyü var, Çatma köyü var. Şurada Gorfeli var hemen ha şu depenin arkasında.
Evet.
Büyük Nefes var, bizimle sınır. Bacılı köyü var, bizimle sınır olan. Dağ Boymul köyü var. Dağ Boymul köyü de Yozgat'a bağlı. Hemen Sarıçiçek köyü var. Arazimiz yine onunla karışık.
O da şeye bağlı, Boğazkale'ye bağlı.
Evet. Peki burası Yerköy'e mi yakın, Yozgat'a mı yakın?
Yerköy'e de aynı, Yozgat'a aynı hemen.
Kaç kilometre? Yozgat'a kaç kilometre? Yerköy'e kaç?
Yozgat'ta 48 kilometre, Yerköy'e de 44 kilometre.
44 kilometre. İkisinin tam ortasında çapraz.
He, ikisinin tam ortasında. He.
Evet. Şöyle bir selam gönder amca köylülere, çoluğa, çocuğa, toruna. Seni tanıyan herkese bir selam gönder.
Beni tanıyan herkese çok selam olsun. Ankara'da akrabalara, eşe, dosta hepsine selam söyleyeyim.
Çok teşekkür ediyoruz amca.
Sağ ol.
Hastanenin kapısına kar doldu, garip düştüm yüreğime dert oldu. Anam hastaneye ben de yatmazdım, hastanenin köşeleri yurt oldu. Anam hastaneye ben de yatmazdım, hastanenin köşeleri yurt oldu. Açman pencereyi değmesin yerler, bugün efkarlıyım bilmesin eller. Köyüme varınca veremidirler, ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Köyüme varınca veremidirler, ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Merdivenden çıktım yan basa basa, ciğerim kurudu kan kusa kusa. Biliyorum anam ömrüm çok kısa, ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Biliyorum anam ömrüm çok kısa, ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Mezarım üstünde yayılan koyun, gelin komşularım elbisem soyun. Yavrular görmeden mezara koyun, ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Nazlı yar görmeden kabire koyun, ölüm ver Allah'ım ayrılık verme.
Benim yavrum nerede kaldı? Hazan değdi gülüm soldu, kışa döndü yazım benim. Hazan değdi gülüm soldu, kışa döndü yazım benim. Çektirme yeter ayrılık, ölümden beter ayrılık. Ben yavrumu çok özledim, burnumda tüter ayrılık. Ben kuzumu çok özledim, burnumda tüter ayrılık.